Herkese merhabalar, ben Hacer, sizlerle birlikte A101 11 Nisan haftanın yıldızlarını inceliyoruz. 850 ml Algida Carte Dor Selection çeşitleri 15,50. 2 kilogram bir şah yarım yağlı homojenize yoğurt 7,75. 1 kilogramlık Çaykur Tiryaki siyah çay 29,45. 500 gramlık Zeo doğal yağlı siyah zeytin 8 lira. 925 ml Algida Carte Dor klasik çeşitleri 14,75. 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Finish hepsi bir arada 50'li bulaşık makinesi tableti 18 lira. 750 ml ABC yeni nesil krem temizleyici çeşitleri 5,45. 500 gramlık CP piliç kokteyl sosis 5 lira. 150 gram Diyar Karabiber 7 lira. 500 ml Algida Maraş usulü dondurma çeşitleri 12,75. 400 gramlık Çerezya Antep karası 7,25. Algida Carte Dor Maraş usulü kesme dondurma 650 mililitrelik kutuda 14,50. Ülker'den 580 gram Coco Pops çikolatalı mısır gevreği 9,75. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Nestle Crunch pirinç patlaklı, sütlü ve beyaz çikolata çeşitleri 10'lu pakette 10 lira. Algida Magnum mini çeşitleri altılı pakette 19 lira. 1400 ml Bon Cremo çeşitleri 7 lira. Denta 7 etkin koruma diş macunu 3,45. Algida Carte Dor 750 ml çikolata vişne dondurma 15,50. Algida'dan Maraş usulü dondurmalı ilmek helvası ya da Maraş usulü dondurmalı spangle ikili pakette 12,75. 800 ml Vienetta çikolata vanilyalı seçenekleriyle 11 lira. Biscolata Veni çikolatalı gofret 2,75. Sizlerle birlikte 11-17 Nisan tarihleri arasında geçerli olacak indirimli A101 haftanın yıldızlarını inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.